Tarafta da Avusturya grubu var.
Merhaba, Görkem Bektaş ben. Beşiktaş U S A Derneği'nden. E, Smithfield Hall'dayız şu anda. E, Manhattan'daki bir soccer bar burası, futbol barı. Genellikle maçları burada izliyoruz. Beşiktaş maçlarını burada izliyoruz. Türk, Türkiye milli maçlarını da e, postlarımızdan, WhatsApp'tan, e, Facebook gruplarımızdan paylaşım yapıyoruz. E, bugünkü paylaşım üzere yine bayağı bir kişi var. Yani bir on on beş kişi varız burada. Umarım kazanacağız. Heyecanlıyız. Maç başlayacak şu anda. Ben de artık heyecanın doruklarındayım. Umarım kazanacağız. En büyük Türkiye.
Beşiktaş U S A olarak milli maçımızı e, hep beraber burada izliyoruz. Smithfield Hall, altıncı Avenue, yirmi beşinci Street. Müsait olan herkesi bu maç, bundan sonraki maçlarda inşallah geçersek bekliyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Kafaya, herkes kafaya, herkes kafaya.
Last chance, has to be now, has to score. In goes the corner, the keeper jumps.
Bitir, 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 bitir.
Euro iki bin yirmi dörtte Türkiye çeyrek finalde.
Merhabalar. Beşiktaş U S A again. Cumartesi günü saat ikide bütün herkesi buraya bekliyoruz. Smithfield Hall, Manhattan'da yirmi beşinci Street, altıncı Avenue ile yedinci Avenue arasında. Çeyrek final maçımızda Hollanda'ya karşı herkesi buraya bekliyoruz. Cumartesi günü saat iki. Maç üçte de ikide bekliyoruz. Bir saat önce gelin, biraz tezahürat yapalım.
Dakikalara kadar e, heyecan dolu bir maçtı. Bence bu turu e, Mert Günok sayesinde geçtik diyebiliriz. E, gerçekten çok heyecanlı bir maçtı. İnşallah ikinci maçta da Hollanda'ya geçip yarı finale kadar yükselmeyi hedefliyoruz. E, herkese iyi günler diliyorum.
Ben aslında e, turist olarak buradaydım. E, nerede izleyeceğim bilmiyordum. Rastgele e, yorumlardan ya işte Google Maps'ten burayı buldum. Ama çok büyük bir e, mutlulukla, çok büyük bir coşkuyla hala heyecanlıyım. Hem kazandık hem çok güzel insanlar var burada. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. E, çok eski bir arkadaşımı ilk defa burada gördüm. O beni çok heyecanlandırdı. Bu benim için çok güzel bir gündü yani. O yüzden e, herkese teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Oyuncularımız harikaydı. Birinci yarıda çok baskındık. İkinci yarıda biraz defansa geçtik. Ama sonuç önemli. Yani maçın sonucu önemli. Sonuçtan çok memnunuz. Cumartesi görüşürüz.